Edirne yine.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Emin İnağ, esnaf ve sanatkarları uyararak ölçü aletlerinin periyodik muayenelerinin Şubat ayı sonunda sona ereceğini bildirdi. Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Emin İnağ, üç bin beş yüz on altı sayılı Ölçüler ve Ayar Kanunu hükümlerine göre ölçü ve ölçü aletlerinin iki yılda bir muayene edilerek damgalanması zorunludur. Damga süresini doldurmuş ölçü ve ölçü aletlerinin periyodik muayeneleri için belediye ölçü ve ayar memurlarına müracaat edilmesi ve muayene gününü belirleyen bir belge alınması şarttır. Söz konusu belge ölçü aletlerinin muayenesi yapılıncaya kadar muhafaza edilerek ilgililere ibraz edilmelidir dedi. Edirne DESOB Başkanı İnağ, periyodik muayene için zamanında müracaat etmeyen üyelerimiz daha sonra müracaat etmiş olsalar dahi damga süresi dolmuş ölçü aleti kullanma fiilinden dolayı idari ve cezai işleme tabi kalırlar. Üyelerimizin faaliyetlerinde kullanılan ve damga süresi dolmuş her türlü ölçü ve ölçü aletlerinin muayene ve damga işlemlerinin yapılması için muayene beyannameleri en geç iki Mart iki bin on beş tarihine kadar belediyelerimizin ölçüler ve ayar memurluklarına vermeleri gerekmektedir dedi.